Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün malzemelerden de anlaşılacağı gibi gene pasta yapıyoruz. Pastamız için gerekli malzemelerimiz, şöyle pasta tabanlarımız var. Hazır pasta keklerimiz. İki paket aldım. Şöyle fındığımız var. Oreo bisküvilerimiz var. Muzumuz var. Yetmezse ekleyebilirim. Şöyle çikolata sosum var hazır. İki paket krem şantim var. Şöyle pasta kremamız var. Sütlerimiz var. Kakaomuz var. Şekerlerimiz var ve mavi haşhaşımız var. Ee, şöyle pasta kremamızı bir buçuk su bardağı şöyle süt ile karıştıracağım arkadaşlar. Ee, pasta kremamızı evimde benim e, sade olduğunu düşündüğüm için e, kakaolu aldım zannediyorum. E, tekrardan gene sade almışım fark etmeden. O yüzden e, içerisine şöyle bir yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı da şeker ekleyeceğim. Yarım bardak olan sütümü ılıttım. Şimdi kakao ve şekerimi ekleyip dolapta bekleteceğim soğuması için. Daha sonra bir buçuk bardak süt ile sade pasta kremamı karıştıracağım. Kakaolu hale getirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Kakaolu hale getireceğim. Şu süt ile iki paket krem şantimi çırpacağım arkadaşlar. Bir bardak süt ile. Daha koyu kıvamlı krem şanti elde etmek istiyorum. O yüzden bir bardak yeterli diye düşünüyorum. Geri kalan bir bardak süt ile de pasta kekimizi ıslatacağım. İçerisine bir yemek kaşığı şekerim var. Şeker ekleyip pasta kekimizi ıslatacağım. Onu da ılıttım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Ilıtmış olduğum sütümün içerisine şöyle bir yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Şekerimizi ekliyorum. Karıştırıyorum. Bunu dolabımıza alabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle elimize iki paket krem şantim vardı. Şöyle içerisinden çıkanlardan krem şantimi boşaltıyorum kabıma. Şöyle bir su bardağı süt boşaltacağımı söylemiştim ama bir buçuk su bardağı eklemeye karar verdim şu an. Şöyle toplamda bir buçuk su bardağı sütümü ekliyorum krem şantimin üzerine. Şöyle bir karıştırıyorum önden.
Kıvamına bakıyorum bu şekilde. Bence bu kıvam gayet güzel. Krem şantimiz hazır. Sade kremam vardı elimde. İçerisine bir buçuk su bardağı süt koyacağımı söylemiştim. Şöyle sütümü ekliyorum. Kakao eklemiştim. Şöyle içerisine sade kremamızı ekliyorum. Evet, demokrasilerde çare tükenmez. Yani sade olanı kakaoluya çevireceğim bakalım. Ortaya çıkan sonucu hep beraber göreceğiz. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle fındıklarımızı iri olacak şekilde ezdim. Şimdi muzlarımızı dilimliyorum. Şöyle çikolata parçaları da kullanmaya karar verdim içerisi için. Şöyle muzlarımızı kabımıza alıyorum. Pasta kremamız vardı elimizde. Şöyle muzlarımız var. Çikolata parçacıklarını daha sonradan koymaya karar verdim arkadaşlar. Ee, istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz tabii ki. Böyle Oreo bisküvilerim ve mavi haşhaşım vardı ve çikolata sosum var. Şimdi yapma aşamasına başlıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle pasta tabanımızı koyduk. Sürerken elimdeyken sürmesi daha rahat. Şöyle ikincisini ıslatıyorum. Bu arada ben içerisine koyacağımız malzemeleri unuttum. Şöyle bunu kenara bırakıyorum. Şöyle çikolata parçacıklarımı atıyorum üzerine. Ve fındıklarımı üzerine serpiyorum şöyle.
Şöyle ıslattım yüzeyi. Pasta kremamı sürüyorum. Şöyle ekliyorum, kapatıyorum. Hop. Şöyle yeni bir şey deneyeceğim. Bu şekilde de ıslatabilirsiniz üst yüzeyine. Şöyle üzerine gene muzlarımı ekliyorum. Şöyle çikolata parçacıklarımı ekliyorum. Ve fındıklarımı ekliyorum arkadaşlar. Pasta tabanımı alıyorum şöyle. Bu şekilde ıslatıyorum. Ve şöyle kremamdan ekliyorum. Kapatıyorum. Yeni keşfettiğim yöntemi yapıyorum şu an. Biraz kirli bir çalışma oldu bugün ama kusuruma bakmayın, biraz acelem var. Islatıyorum. Yeni keşfettiğim yöntemimle üstünü, etrafını bir kaplayacağım. Şöyle üzerine koyayım hepsini. Üzerinden etrafına taşıracağım arkadaşlar.
Düşündüğüm şeyi yapabileceğim inşallah. Bakalım. Pastamızı hazırladım. Şöyle üzerine krem şantilerimizi döktüm. Durun bakalım. İlk defa yapıyorum ben de. Bakalım becerebileceğim mi? Şöyle süslemeyi düşünüyorum. Şöyle kaşıkla ileri, sonra biraz geriye doğru çektiriyoruz. İleri geri. Bir sıra daha yapıyorum krem şantimizi. Orta kısmına mavi haşhaşlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Etrafına da şöyle inceltmiş olduğum Oreo'ları püskürteceğim ve pastamız bitecek. Pastamız bitti. Pastamızın son hali budur. Ee, ortasına şöyle haşhaş koymuştum. Mavi haşhaş tohumları. Üzerinde çikolata sosuyla krem şantimiz var. Şöyle etrafını Oreo bisküvilerimizi inceltip püskürttüm. Ee, nasıl püskürttüğümü de söyleyeyim size arkadaşlar, anlatayım. Şöyle şu şekilde. Rondodan Oreo bisküvilerini geçtikten sonra elimin üzerine koyup elim e, üfleyerek üzerine püskürttüm arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle üzerine de geldiler ama önemli değil. Ayrı bir güzellik katmış e, benim düşünceme göre. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pastamızın son hali budur. Üzerine yaptıklarımı zaten görmüştünüz. En son aşamadaysa biraz daha krem, krem şanti koyup şöyle güllerle süslemek istedim arkadaşlar. Bence gayet de güzel oldular. Şöyle. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyorum şimdiden. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.